Merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir enginar dolması tarifi vereceğim. Sizin için düşündüm nasıl yeni güzel bir tarif çıkarabilirim diye ve gerçekten de çok güzel, çok lezzetli malzemeleri bir araya getirdiğim bir enginar hazırlayacağım. dört tane çanak enginarım var. Burada iki yemek kaşığı bezelyem var. Kuşkonmazlarım var taze. Gördüğünüz gibi suda bekletiyorum. Yani çiçek gibi bunları koruyorum evde ve çok daha uzun bir şekilde muhafaza etme şansım oluyor. Pirincim, dereotum ve yeşil soğanın yeşil kısımları var. Tabii ki zeytinyağı, limon, şeker ve tuz da ilave edeceğim. Her zaman olduğu gibi bu malzemeleri yorum kısmında veya videonun sonunda izleyebilirsiniz. Şimdi her çanak enginar için bir yemek kaşığı, böyle silmeye yakın bir yemek kaşığı ben baldo pirinç kullanacağım. Evinizdeki farklı bir pirinci de kullanabilirsiniz. Öncelikle bu pirinci bir yıkayacağım. Pirinci yıkadım. Ee, şöyle bir kapta iç harcı bir araya getireceğim. Her bir çanak enginar için şöyle bir dal yeşil soğanın yeşil kısmını düşünebilirsiniz. Bunu ince halka halka doğruyorum. Yeşil soğanları e, pirince, harca ilave ediyorum. Her bir çanak enginar için bir dal kuşkonmaz ayıklayacağım. Öncelikle e, kuşkonmazın şu sap kısmını ayıracağım. Koptuğu yerden itibaren şunları e, sebze suyu için ayırabilirsiniz. Bu kuşkonmazın saplarıyla yaptığım sebze suyu ve farklı sebzelerle yaptığım sebze suyu tariflerini de YouTube kanalımdan veya Instagram kanalımdaki geçmiş paylaşımlardan görebilirsiniz. Çiçek kısımlarını ayırıyorum. Bunu en son böyle pişmesine yakın yemeğin üstüne koyacağım. on dakikada buharla yumuşayacak. Böylelikle yemeğimin süsü olacak. Kuşkonmazın kendisini de yine harca karıştırıyorum. Harca atıyorum. Dereotu koyacağım. Şöyle bir avuç gibi düşünebilirsiniz. Bunu da bir yıkayıp geliyorum. Dereotunu da ince ince kıyıyorum. Bunu da harcıma ilave ediyorum. iki yemek kaşığı burada bezelyem var. Bunları bir beş dakika kadar haşladım. Hafif yumuşattım. Enginarla beraber pişecek. Bunu da harcın içine ilave ediyorum. Tam haşlanmadı. Biraz da yemekle beraber pişmeye devam edecek. Harcıma her bir çanak için yarım yemek kaşığı kadar, yani toplamda dört çanağım var, iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum.
Bu e, limonumu biraz rendeleyeceğim. Yeterli. Limonun böyle yarısını rendeledim. Koku ve tat verecek kabuğu. Ayrıca suyunu sıkacağım. Şimdi şekerini ilave ediyorum. Anti şekerciler hemen yorumlarda buluşabilirler. Ama zeytinyağlı bence şekersiz olmaz. iki tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Bunu harcına koyuyorum. Pişirirken de suyuna da enginar içinde üç tane küp şeker koyacağım. Yani toplamda dört kesme şeker kullanacağım yemek tarifinde. Ki bu da her bir enginar için bir kesme şeker gibi düşünebilirsiniz. Harç için şöyle bir çay kaşığı tuzu ilave ettim. Harcımı karıştırıyorum. Tam bir bahar yemeği. Bunu Nisan, Mayıs, Haziran aylarında yapabilirsiniz. Tabii başka aylarda da her sebzeye ulaşmak mümkün oluyor ama esas bu sebzelerin çıkışı biliyorsunuz bahar ayları. Tencereye şöyle dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını koydum. Bir de püf noktası vereyim. Enginarı soydurduktan sonra limonlu suda bekletiyorum. Yoksa enginar kararıyor. Şöyle harcımı yerleştiriyorum ve tencereye koyuyorum. Enginarları tencereye dizdim. Şimdi enginarların boyunu geçmeyecek kadar su koyacağım. Bunun içerisine yarım limon sıkmıştım bu enginarın suyu, bekleyen suyunun içine. Enginarın suyunu ilave ettim. Şimdi suyuna tuz. Dediğim gibi enginarın suyunda, yarım limonunda e, suyu vardı. Şimdi işte bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Hatta şöyle bir dolu çay kaşığı diyelim. Suyuna üç tane de şeker atıyorum. Su kaynadıktan sonra altını kısacağım, kapağını kapatacağım. Pişmesi bir elli dakikaya yakın sürecek ve pişmesine bir on dakika kala da bu en sona ayırdığım kuşkonmaz çiçeklerini de en üstüne koyacağım. Şimdi buraları toplayayım. Yemeğim de usul usul pişsin bu arada. Yemeğimin suyu kaynadı. Şimdi altını kısıyorum, kapatıyorum. Enginar dolma bir saate yakındır pişti. Üzerine şöyle suyundan ekliyorum. Kuşkonmazlarını ekliyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum. on dakika daha pişecek. Sonra da altını kapatacağım. Yemeğim hazır olacak. Hmm. Enginar dolması hazır. Kuşkonmazlı ve bezelyeli. Herkes çok sevecek bu tarifinizi. Tam bir bahar lezzeti. Tenceremde kalan suyu da şöyle üstlerine gezdiriyorum. Çok güzel bir tarif oldu. Ailenizde herkesin keyifle tüketeceği bahar sebzeleriyle zeytinyağlı enginar dolma hazır. Afiyet bal şeker olsun.